Efla, müsait misin?
Evet Süren Bey, müsaitim, buyur, ne oldu?
Tamam, sana bugün bir kargo gelmiş.
Ne gelmiş?
Sen okuldayken kargo gelmiş. Bilmem haberin var mı? Hediye göndermişler sana.
Yok, annem söylemedi.
Evet, işte dedim ben sana getireyim. Şöyle bir şey. Hediye geldi ya. Sen kitap falan istemiş miydin internetten?
Ya ben istiyorum da benimki geldi istediklerim.
Bir de kargo da senin adına, biliyor musun?
Bir de böyle kitap...
Kargo senin adına. Normalde kitabı abin ya da annenin adına istiyoruz, evet.
Benim adıma? Evet.
Senin adına Efla Makbule Tanrıkulu diye geldi. Bir aç bakalım. Tablet mi acaba?
Bilmiyorum.
Tablete benziyor mu?
Yani tablet olabilir, bu kadar büyük bir tablet. Hı. Çok garip. Gözlük mü aldı?
Kapağı görmedim. Ha, gözlük aldı. Aynen. Gözlük kutusu bu.
Bu ıslak mı anne?
<laughs> Aç Efla, aç.
Gerçekten mi? Bu ne?
Geç onları. Bak ne yazıyor üstünde?
YouTube. YouTube'dan mı gelmiş?
E tamam, evet, sana bir mektup gönderdim.
Some yüz bin surprise, just how far you have you come. I effect of your surprise where like your take off to your form on set and make your way on the frontier far. yüz bin aboneye ulaştınız. Hedeflerinize ne kadar ilerlediniz? Takipçileriniz bir ışıklar olsaydı sizi Samanyolu'na kadar götürürdü, orası uzak gibi şeyler söylüyor. Kim göndermiş? Susan Vaji Cici Ki Vucu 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 Vuç. Susan ablamız göndermiş arkadaşlar.
Aç bakalım plaketini, bak görüyorsun.
Plaket mi?
Tabii bak.
Bunlar ne? Resimleri. Şu an benimki bu mu? Evet.
Gümüş. Tabii ben senden önce poşetten çıkardım bu arada.
Gerçek.
Aha, tadına baktım. <laughs> Yok, yenmiyor tabii.
Yenmiyor ki.
Evet.
Efla Makbule Tanrıkulu For Friends yüz bin Surprise yüz bin abone ulaştı.
yüz bin abone. Evet Efla, yüz bin abone ulaştın diye YouTube sana bu plaketi gönderdi. Odana güzel bir yere asarsın artık.
Evet.
Peki buradan takipçilerine ne demek istersin?
Yani hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben eskiler, bir yıl önce işte hep siyer arkadaşlarıma anlatırdım. Kuzenlerim için de anlatırdım. Bilgi edinirdim. Dayım da bir hesap açalım mı sana demişti. Olur dedim. Yani buralara kadar geleceğimi tahmin bile edemiyordum. Yani bu plakete dokunacağım, elime alacağımı düşünemiyordum. Bu plaketteki, bu plaketteki ad sadece benim olmamalı. Hepinizin adları yazmalıydı. Çünkü buraya kadar beraber geldik. Buraya kadar beraber geldik arkadaşlar. Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Kanalımdaki videoları izleyin. Özellikle siyer videolarını izleyin. Çünkü Peygamber Efendimiz hakkında bilgi edinelim. Birbirimize paylaşalım.
Kanalımdaki oyun ve aktivitelerden en çok beğendiklerinizi de yoruma yazın. Arkadaşlar ben telefon kullanmıyorum. Tablet de kullanmıyorum, bilgisayar da kullanmıyorum. Yani çoğu arkadaşlar kullanıyor diyor. Arkadaşlar benim sadece annemin telefonunu ara sıra gün içinde bir iki kez annemle beraber yanında oturup bazen yorumlara bakıyoruz. Sizlere çok beğendim yorumlara kalp atıyorum. Gerçekten çok güzel şeyler yazıyorsunuz. Çok mutlu oluyorum. Onun dışında telefon kullanmıyorum. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok ama çok mutlu oldum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.